Merhaba arkadaşlar. Ee, seviye altıya ne oldu sorusu e, sorursanız e, bir şey olmadı ya, arkadaşım yendi zaten kesinlikle. Ben neden hareket edemiyorum?
Ya niye bunu söylüyorsun aptal? Buraları kes.
Evet, tamam, keseceğim zaten. Evet arkadaşlar, bu bulmacaya geldik şimdi. Direkt enter'a da basmana gerek yok.
Tamam.
Bir mor.
Burayı buldum.
Bir mor. Gri. Burada gri var. İki mavi. Burada griye baktın mı?
Hı, ne?
dört, dört, üç, altı. Tamam. dört, dört, üç, altı. Bu kısmı yap, e, yapmayı hiç sevmiyor arkadaşlar. Bakın ben oyunun seslerini kapatmışım. Önceki ses bayağı şey olduğu için kapatmışım. Neyse hadi gidelim. Buradan. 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 Çok dar yerler. Buradan. Eğer Alias'ın videosu, e, Oli'nin videosunu izlediyseniz burayı biliyorsunuzdur. Tamam. Şimdi buraya ge- e, geldik. Oli sen kitaba bak. Arkadaki mavi kitaba.
Ee, hep ona sen bakıyorsun. Ee, ben bakıyorum ya.
Evet. Tamam ben de bakayım. O zaman ben bakayım şimdi. Bak. Oh yeah!
Sana en iyi sayılır.
yetmiş dört otuz bir tekrar oldu ha.
Ee, ha, ne oluyor?
Sen ters şey yapıyorsun çünkü. Ee, buraya kodu sen yapma. Ee, buraya kız, e, komik kısım koyacağım.
Tamam.
Ha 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 arkadaşlar. Şimdi burada bu kadar hiçbir şeyle kompleks bulmaca yapma zamanı. Sen neden orada duruyorsun? Tanrım.
Uçtum az önce.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ve şimdi de bekliyoruz. Ha, ne? Neyse oldu arkadaşlar.
Ha? Oh. Tamam. Garip. Benim neden kalbim atıyor? Sen ne oluyor sana? <laughs> Kalk. Kalk bir adam gibi lan. Ee, zıpla. Zıpla. <laughs> Ne oluyor?
Zıpladıktan sonra böyle oldu zaten.
Ah, ah, ah.
Zıplayamıyorum.
Ah. Tamam hadi. Hadi. Hadi gir.
Seviye sekiz ne yapacağız?
Seviye sekiz mi? Um, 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 um. Kanka bu ara şey.
Holy shit!
Ne oldu?
Oyundan what the Roblox çıktı. Hey!
Ne?
Beni Roblox'ta attı.
Sen hala oyundasın?
Oh shit, hala oyundayım. Geri girdi.
<laughs> Kanka bu ara şey, sen bir sen bir şey vereyim. Bu canavar şey. Direkt şey sağır. Yani arkasına gidersek e, bize saldırmaz. Sen neden havaya bakıyorsun şu an? Ama çok iyi görüyor.
Evet, o yüzden öldük.
Evet. Ee, bu seviyeyi geçiyoruz tabii ki de. Ama bu aptal nerede? Neyse ee, buraya geçiyoruz. Hadi gidip ölelim.
Ölünce bir şey değişmeyecek ama her neyse.
Nerede? Evet arkadaşlar, bu güvenli bir seviye yani. E... Merhaba.
Evet evet böyle böyle bir seviye yani. <laughs> Çok güzel yüzüyorsun lan sen. Oğlum ben yü- yüzmekte çığır açtım. Gel gel gel.
Neyse hadi gidelim. Buraya speedrun yapacağım.
Ben yoruldum.
Eyvallah. Evet arkadaşlar. Şimdi bu güvenli havuza atlamıyor, atlamıyoruz. Asit asit gibi, asit gibi görünüyor, görünüyor, görünüyor. Aa!
Yani Messi gelmiş, Speed yayın yaparken Speed'in yanına gelmiş gelmiş ve ne demiş?
Ne?
Sp- Speedrun.
Aa!
<laughs> Lütfen videoya koyma. Bok gibi bir espri bu. <laughs>
<laughs> Koyacağımı biliyorsun çoktan.
Neden?
Sorma. Evet arkadaşlar.
Neden lan?
Sorma. Evet arkadaşlar, seviye altı Titan Smile'lar tekrar geliyor.
Neden?
Aa! Aa! Aa!
Oh!
Bak adam bak.
Sana gidiyor, sana gidiyor, sana gidiyor.
Hayır, hayır, hayır.
Evet. Tamamdır, sana gidiyor.
Bob da bazenleri sıkışabiliyor arkadaşlar. Mesela böyle sıkıştı şimdi. Oh shit.
<laughs> Ne oluyor orada?
Hehehe mal. Yerden de geliyormuş. Oh shit, yakınlaşıyor.
Hala seni kovalıyor.
Bayağı yakınlaştı.
Hala seni mi kovalıyor?
Evet, bayağı yakınlaştı bir de.
Koşuyor mu?
Tam koşmuyor şu an. Anahtar bulmamız lazım arkadaşlar. <laughs> Evet.
Hala seni mi kovalıyor? Oh shit. Ben niye ayak ses duyuyorum?
Bilmiyorum. <laughs> Git kaslı adam.
Oh shit. Kesin bana koşuyor.
Git kaslı adam. Hala beni takip ediyor. Şu an onu görüyorum.
Oh shit. Ben koşma ayak sesi duyuyorum ama.
Koşuyor mu?
Bilmiyorum. Eğer doğru duyuyorsan bana doğru koşuyor şu an. Veya son öleceğim.
Bana koşmuyor. Bana koşmuyor ama yürüyor bana. Lütfen sıkış.
Aa,
Ee, harita bir sonuna geldim.
ben de haritanın sonundayım.
Ay, hiç anahtar buldun mu sen?
Yok, arıyorum.
Onu kaybettim sanmıştım ama hala burada. <laughs> Git kaslı adam. <laughs>
Oh shit kanka.
Ne oldu?
Koşma sesleri diyorum ya.
He?
Benim koşma sesimmiş. Fuck.
O şey, onu kaybetmedim hala ya. O, ne oluyor la? Oyunum, oyunum kastı, oyunum kastı birden.
Yep.
Ne oluyor? Aa, oyunum kasıyor. Fuck.
Oh, burada bir Smiler var. Haritanın dışında bekliyor aptal.
Ne?
<laughs> Jumpscare'ini yemiyorum.
He. Beni takip ediyor. Çok kasıyorum şu an ya. Ne oluyor?
Ben sonra Smiler yiyeceğim ama o kesin.
<laughs> Çok kasıyorum. Bu kısmı videoya ekleyemeyeceğim.
What the fuck?
Ee, onu kaybettim.
Oh shit, beni koşuyor. Koşuyor.
<laughs> Öldü.
Daha yeni gördüm.
Öldü. Öldü.
Ben Smiler'la uğraşıyordum ama.
<laughs> Çok uzak gitmiş olabilirim. Sen beni mi izliyorsun? Aa, ben Smiler yedim.
Hayır.
Nerede bu? Ayak sesi duyuyorum. He.
Senin koşma sesin sana küfür edeceğim. Seni takip ediyor mu şu an yoksa kaybettin mi?
Ee, beni takip ediyor şimdi.
Yes. Çok iyi.
Ama bayağı uzakta. Oh, şey, anahtar buldum.
Hoş.
Anahtar buldum.
Neresi lan? Hemen söyle.
<laughs> Hayır. Ben nerede olduğumu bile bilmiyorum çünkü.
Aferin.
Çünkü harita, şimdi harita kenarına gidiyorum. Step by.
Ee, Ben
Şu an onu kaybettim.
uçma.
O...
Bak buldum.
<laughs> Lol.
Uçuyorum.
Ee, ben onu kaybettim.
Wow.
Wow. Tamam. Şimdi bu seviye bitiririz umarım. Tamam, şu an seni mi takip ediyor?
Smiler yedim. Bilmiyorum şu an.
Hadi hadi çalış. Evet.
Yes!
Evet. Evet. Oho. Bu seviyenin tek bir anlamı var. Parkur.
Hiç. Eh, parkurda iyiyim.
Ben resmen burada hiç ölmedim. Sadece sen öldün.
Ee, ben senden daha iyiyim.
Üç kez. Bu seviyeyi bir sen F NAF Co-op'ta benden daha iyi misin? He? He?
Ee, sen de olsa benden daha iyisin. He? He?
Evet.
Ne? Ya.
Ben tabii ki de senden daha iyiyim. Fuck. Sen kod girip kodu yapıyorum.
Ee,
Sus! Sakın alayım deme. Tamam. Ama Tamamdır. Gidip kodu yazayım şimdi. Ve çerezos.
Ah, bunu videoda gösteremeyiz. Bu sponsorluk olur.
Kırmızı var mıydı? Evet. Belki yok. Mavi. Mor mu o? Hey, ne? Mavi mi? Oh. Reset hele. Açık mavi miydi?
Allah'ım.
Ee, burada mavi yok. Ben gidip tekrar bakıyorum.
Ya maviye neden şey diyor?
Mor.
Purple. Purple diyor.
Bilmiyorum. Tamam, turuncu, mavi, kırmızı, pembe. Turuncu, mavi, kırmızı, pembe.
Yaptım.
Oldu mu?
Ama açılmıyor. Yok.
Hmm. Ee, bu mu?
Oğlum.
Nasıl? Ne nasıl?
Ha, bilmiyorum.
Neyse hadi gidelim ve o levye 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 levye.
<laughs>
Alıp kıralım. Sen almışsın çoktan, gel. Kır.
Nereye?
Burayı.
O. Tamam. Çık çık çık.
Kır. Kompleks kod. No, fuck. Benden önce yaptı.
<laughs>
Ah! Al. Hadi gidelim. Arası mı açıldı? Yok. Parkur yeri açıldı.
Wow.
Wow.
Parkurda çok iyiyim dostum. Kanka. Kanka bak buraları kes. Profesyonelden taktikler yazarsan seni döverim.
<laughs>
Ee, <laughs> bak, ee, ben parkurda çok iyiyim dostum derken sen beni izle, tamam mı?
Tamam.
Sonra ben parkurda çok iyiyim dostum derken bir anda düşeyim, tamam mı? Ondan sonra onları kes.
Ha.
Ve bağırayım. Tamam mı? İşte burada değil. Şu tahtalar var ya, oradan geçerken. Sakın <laughs> o, o şey yazma.
Evet, tamam.
Ha, nereden gidiyoruz?
Orası değil aptal, şurası.
<laughs>
<laughs>
Burası değildi. Burayı kes, burayı kes.
Tam keseceğim. Ama chat açık bu arada.
<laughs> Neyse geldim. Buradaki tahtalardan. Hı.
Tamam.
Bak şurası aydınlık bir yer var bak.
Hı.
Şu aydınlık yerde. Ama yok, buradan ölemem. Burada ölecek kadar aptal değilim zaten. Hadi gel başka bir yer deneyelim.
Tamam. Ş- <laughs>
<laughs> Görememiştim ki. Ben atladım ama.
Nereye atladın lan?
Eh. Aynen aynen orasıymış. Bir düzgün bir yere geçip seni bekleyeceğim.
O şey. Tamam.
Ben bayağı ilerledim. Kanka dur, sen neredesin şu an?
Asıl sen neredesin? Evet, sen oradasın, tamam. Merhaba.
Bak bekle, sen neredesin?
Arkandayım.
Heh, tamam.
Önünde.
Şuraya, şuraya çıkabilsem yapalım da çıkamıyorum, mükemmel, dur. Yok yok, bura olmaz.
Orası olur.
Oh.
Buraya yapalım.
Bakalım. Tamam. Tamam bak. Şuradan giderken tamam mı?
Hı. Tamam.
Parkurda çok iyiyim dostum.
<laughs> Ee, parkurda iyi değilmiş. Yani bütün internete yalan söyledin.
<laughs> Cani şerefsizim ben. Oh, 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 kanka bu ne?
Ne?
Oh shit.
Sen neredesin lan?
Kanka uçarak bir yere gittim. Uçarak bir yere yapıştım sinek gibi. At boku gibi ya da.
<laughs> Ne?
At boku gibi bir yere <laughs> yapıştım. Tamam mı? Ha, parkur yapılan bir yer değil. Böyle bir yere yapıştım harbiden de.
Hı?
Ee, uçarak.
Ha?
Uçan bir at bokuydum.
Ne?
Ee, <laughs> neyse.
O şey. Aa, seni gördüm.
Bir yere yapıştım sonra e, sonra aşağıya düştüm geri.
Ee, e,
At bokuluğum işe yaramadı. Yapışkan bir at boku değilim.
<laughs> What the fuck?
Yapışkan bir at boku olsun.
Seni izliyorum şu an.
Hey sen neredesin ki? Tamam, her neyse.
<laughs> Sorma, seni şu an görüyorum. Bütün hareketini görüyorum. <laughs>
Çok rahatsız edici. Nerede? Kamerayla bakıyorum hala yok.
Şuradan gidiyordum herhalde.
<laughs> Evet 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 oradan tırmanıyorsun, ondan sonra oradan tekrar.
Yok. Hmm, nerede?
<laughs>
Ben bir sniper'lı e, mükemmel şey.
Sen bir ipucu, ipucu vereyim, orada değilim.
Şu an baktığım yerde değil misin?
Yok.
Buradasın o zaman. Nerede?
Yo, orada da değilim.
Yoksun o zaman.
Ee, arkaya bana baktım bir saniye ama.
<laughs> Sen kutu musun?
Yo <laughs> lan orası e, kutu değilim lan. Arkandayım mı? Lan tekrar bakıp geçtin. Lan bak zıplıyorum.
Hani nerede?
Arkana bak, arkana bak.
Sen kesinlikle bir kutusun ha. O ışık burada bir ışık zıplıyor. <laughs> O oradaymış.
<laughs> Benim lan. Neyse hadi. Kul kul kul. Hop. Hop. Seviye on iki neydi?
Ee,
Tek bir tane çerezos kaldı. Aa, seviye on iki.
aa, bu seviyeyi hatırlıyorum.
Aa. Ah, hmm.
Kolay bir seviye bu ya. Canavar yok ve sadece üç tane şey bulacağız.
Heh. Videoyu bitireyim mi?
Ve kay Ee, bilmem. Burası kısa olur ama sen bilirsin.
Ee, tamam bu burayı da yapacağız.
Her yerde kapı var.
Evet.
Exit'teyim ben. Exit yazıyor.
<coughs>
Korktum.
Ma- Resmi aldım bu arada, ilk resmi.
<laughs> Evet, götünden çıkıyor şu an kafana.
Tamam, ilk resim ne? Bu buraya gelmiyor, buraya geliyor. Tamam, git diğer resmi bul lan. Fuck. Tek bir tane çerezos kaldı.
Allah'ım şükür.
Çabuk yükselt, e, çabuk arttırayım o çerezos'u.
Bak nasıl kör
Yani aslında bayağı tozlu ama hayır.
<laughs> bu hayatımızı derken.
Efektleri ben yapıyorum, sus.
Umarım o, o yüzden yapıyorsundur. Bu yol bir boşluğa çıkıyor.
Salata.
Bu yolu hatırlıyorum.
Salata.
<laughs>
Neredesin lan sen? He.
Son resim neredeydi?
Son resim derken
Son resim işte.
bir tane resmi aldın mı ki sen?
Ben bir tane aldım. Sen neredesin?
Ben diğer resmin yanındayım.
Tamam, al onu.
Herhalde alacağım. Umarım alırım.
Aslında almadım ama neyse. Son çerez olsumu yiyorum.
Resmi aldı.
Du, du, hu, hu. Ah. Ah, ah.
Ne yaptığın hakkında en ufak fikrim yok ve sormak istemiyorum.
Son çerez olsu yiyorum.
Çerezi çoğaltmayı unuttu ve artık çerezi kalmamıştı. Resim odası nerede? Nerede? Ha, burada. Oh shit.
Tamam. Bir tane doğru aldık. Tamam. Tek bir tane kaldı lan. O nerede?
Üzgünüm. Hatırlamıyorum onun nerede olduğunu.
Ee, sen neden arkanda resim var? La o resmi koymayı unutmuşsun.
Resim mi var?
Evet, arkanda resim var.
Evet.
Hey, burası var mıydı?
Sanırım var.
Ha, burası çıkış ya.
Bilmiyorum. Gereksiz kırmızı. Anlaşıyor.
What the f... Aha, son resmi buldum.
Ha?
Hey, what the hell? Bak şimdi ekranıma.
Sadece bir tane resim var.
Arkanda iki tane resim var. Bekle, ekranımı paylaşıyorum. Bak şimdi ekranıma.
Sadece bir tane resim var.
Eh.
Tekrar bakayım. Evet, hala bir tane resim var.
Oldu. Tamam, hadi gidelim.
Çıkış, çıkış, çıkış.
<laughs>
<sighs>
Um, kanka. Oh shit.
Evet, evet.
Bu seviye.
Biliyorum seviye on üç. Parti!